Bismillahirrahmanirrahim. Etimiz bu şekilde etin suyuyla birlikte çok da güzel oldu arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle et suyuna pilav yapıyoruz. Etimi haşladım. Etlerimi ayırdım. Suyunu aldım. Etimi nohutta kullandım. Normal şehriyeli değil de sadece tereyağlı et suyuna pilav yapacağız sizlerle. Bir çay bardağından üç parmak eksik sıvı yağ tencereme ilave ettim. Bir yemek kaşığı da tereyağımı koydum. Şimdi tereyağım rengi iyice dönene kadar kavuracağım. Yani şu haldeyken pirinci atmıyoruz. Biraz böyle tereyağımın kendinin hafif yanmasını bekleyeceğim. Hani o e, yağ kokusu da çıksın. İsterseniz tabii bu şekilde de verebilirsiniz. Ama ben biraz böyle yağı kızarttığım zaman daha çok e, seviyorum. Bir kilo pirinç kullanıyorum. Pirincim baldo pirinç. Pirincimi suya aldım. E, bir saat kadar suda beklettim. Sonra nişastasından ayırana kadar güzelce yıkadım. Bu arada yağım istediğim renge geldi. Daha çok fazla yakmadan şu sesi, şu köpükleri gördüğümden itibaren hemen pirincimi veriyorum. Tuzumu ekledim. Ee, bir yemek kaşığı dolusu tuz ilave ettim. Ve kavuruyorum. Kavurma işlemine geçiyorum. Bir yandan da düdüklümde, şöyle göstereyim. Bir yandan düdüklümde nohutum pişiyor bu arada. Nohutum pişerken de ben de o arada pilavımı yapıyorum. Kavuruyoruz arkadaşlar. Çok fazla kavurmaya gerek yok böyle. Tereyağıyla e, pirinç özleştiği anda suyunu ilave edebiliriz. Bu benim ayırmış olduğum et suyum. Şu içinde hala etler kalmış. Evet, şimdi ayırayım. Et suyumu öncelikle veriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Et suyumu verdim. Hafiften şöyle bir karıştırıyorum.
Daha sonra üzerine çıkacak kadar su ekliyorum. Pirincimizi ıslattığım için, suda beklettiğim için pirinç zaten birazcık şişti. O yüzden böyle şişen pirince de çok su verip de lapa yapmayın. Kontrollü bir şekilde suyumu veriyorum. Bu su buna yeterli. Ben şöyle kaşığı değdirdiğimde yani pirincin yarım santim üstüne çıktı suyumuz. Bu kadar su yeterli. Kapağını kapatıyorum. Pilav kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşe alacağım. Kısık ateşte suyunu çeke çeke pişecek arkadaşlar. Evet, pilavımız da pişti arkadaşlar. Et suyuna tereyağlı pilav. Şöyle sıcak sıcak. Bugün sizlerle et suyuna pilav yaptık. Kanalıma abone olup zil sesini, bildirim sesini açarsanız, bana destek olursanız çok sevinirim, çok memnun olurum. Şimdiden herkese kocaman teşekkürler, saygılar, sevgiler efendim. Takipte kalın.